Siz beğendiniz mi pilavı?
Ben beğendim. Yani beğendim pilavı. Et de pişmiş.
Et pişmiş, evet.
He.
Alabilirsiniz.
Benimki güzel pişmiş. Benim etimde yanık falan yoktu.
Afiyet olsun.
Sadece pilav biraz kuru ve e, yağından, evet.
O da yağından. Yağı bunun bol olsaydı daha da güzel olurdu işte.
Biraz yağlı oluyor, evet. Bu pilav yağ kaldırıyor.
He.
Bir paket koymuş ama yetmemiş demek ki. Yani birazcık pilavda lezzet eksikliği sezdim ben. Yani daha lezzetli, daha zengin, daha aroması, yağ kendini belli eden, hissettiren bir pilav olmalıydı bence. Eti güzel ama.
Evet öyle.
Neyse, ana yemeği olarak iki ana yemeği bir yemek olarak puanlayacağım.
Etinde de biraz yan, bize yanık geldiği için biraz da yanık kokusu da vardı.
E tabii ki.
Evet.
Tabii ki ayrı ayrı puan istemiyorlar zaten sizden.
Ayrı ayrı puan istemiyoruz ki zaten. Evet.
Yani iki tane olduğu için tek olarak.
Tamam, o zaten ikisi he, tek olarak puan verilecek zaten.
Tamam. Pilavı ana yemek olarak sundu ki biri birinin açığını biri kapatsın diye ama olmadı. Pilavı da zaten vasattı, hiç güzel değildi, kuruydu, pişmemişti.
Görüntüde etim yanmasa eti güzel pişmişti ama benimkinin bir kenarı yanmıştı.
İki tane ana yemek yaptım ki yaptığım yemeklerde hatta hamurunu bile kendi elimle açtım çorbanın. Çok meşakkatli bir yemekler yaptım. Keşke ben de makarna, tavuk öyle öyle şeyler yapsaydım.
Nazire Hanım bize diyordu iki tane et vardı. Kendinde de iki tane et oldu. Hem pilavın yanında et hem köfte et. Aynı. Aynı bizim durumumuza düştün şimdi.
Yok, sizin durumunuza ben niye düşüm ki?
Olur mu? Sen iki tane olur mu? Hep et, hep et demiştin ya. Tavuk et, sizinkinde balık var et. Köftede var et.
Bizimkinde de balık var, bizim salatamızda da balık var idi.
Pilavın yanında var et.
Ha.
Bizimkinde yoktu ama.
Burada
Senin
Bizim salatada var idi.
vardı ya ton balığı, onu diyor.
Ton balığı var idi.
işte seninki hani de demiştin ya sen hep et mi olur, et mi olur?
Ama onların yemekleri öyle etli etli.
Ha. Ha.
Ama biz de et yemeği yeriz. Biz tavuğu yemeyiz. Yani biz ye yiyenler var. Tavuğu mesela bizim evimizde herkes yiyir, bir benden başka.
Sen et yemeği he, hepsinde yiyorsun değil mi? Bize söylüyordun ya sen hani Nazire Hanım.
Nazire Hanım, biraz modunuz düştü galiba.
Yok, düşmədi.
Öyle görünüyor buradan ama.
Valla düşmədi.
Aa, kadayıf geldi. Teşekkür ederiz.
Afiyet bal şeker olsun.
Havanız geçti bir anda, söndü.
Hayır, niye sönsün ki?
Nazire Hanım.
Yok, niye sönsün ki?
Yok yok söndü. Dediler de bugünkü Nazire Hanım'ın yerinde yerler esiyor.
Turşularınızı uzatır mısınız? Fatma Hanım size zahmet olacak. Kaldırdık sizi. Ay ne olur kusurumuza bakmayın.
Ne demek canım?
Yorduk. Yor Fatma Hanım arkasına yastık, ayağının altına şey. Turşuları kaldırdık sizi.
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın vallahi. Zahmet oldu. İyisiniz, rahatsınız değil mi? Var mı bir isteğiniz, bir şeyiniz?
Var. Bir çay eksik.
Bir çay, bir çay Fatma Hanım'a.
Koydun mu Rukiye?
Çay yok.
Ha?
Bayağı güne gelmiş gibi bir havası var çünkü.
Koymadın mı? Baksaydın.
Fatma Hanım güne gelmiş. Arkada konuşuyormuş, arkada susturamıyoruz diyorlar ama burada çıt yok.
Fatma Hanım mülayim mülayim oturuyor burada.
Ha.
Gör, sana görenler de sanıyor ki Fatma Hanım hep böyle mülayim.
Ben öyle sandım. Hiç konuşmuyor.
Fatma Hanım yani kurnazlık yapıyor açıkçası. Su hep sustun. Herkesin sofrasında sustun Fatma Hanım. Arkada ama bizimle hiç böyle konuşmuyorsun değil mi? Bülbül gibi ötüyorsun.
Ah, neler diyor, neler duyuyoruz Fatma Hanım.
Evet.
O siz misiniz o konuşan?
Fatma Hanım.
Ama şimdi maske yok.
Evet bak.
Bir maske takayım sonra konuşayım.
<laughs> <laughs> Çok iyiydi bu. Vallahi bravo. Yalnız maskelenince de herkes farklı geldi bana.
Etliye sütlüye karışmıyor, yarışmaya gelmiş. Kenarda duruyor, oynuyor Fatma Hanım. Arka tarafta ama bülbül gibi konuşuyor bizimle.
Yiyorlardı zaten birbirlerine. Ben niye karışayım? Bana ne? Bana kurnaz diyorlar. Bana diyor ki sen burada konuşmuyorsun, rol yapıyorsun, e, gelini düşünüyorsun. E, tabii ki gelinimi düşüneceğim. Kime düşüneceğim?
Evet buyurun Gülsüm Hanım, nasıl buldunuz kadayıfı?
Biraz yüzü kuru olmuş ama.
Ama üstü biraz çıtır olmaz mı zaten?
Adı kadayıf.
Yani. Şerbeti falan. Güzel mi sarması marması çıtırdığı?
Sarmasını daha güzel sarsaydı. Benim tabağımdaki biraz, kimsenin tabağına karışamam. Benimki biraz dağılmış gibi. Hani daha güzel olurdu.
Hmm. Nurhan Hanım?
Eline sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Bana da biraz cevizleri çok büyük geldi.
Zaten bilerek özellikle biraz diri koydum ki ağza gelsin.
Biraz daha.
Yani un gibi ovalanmasın. Öyle kendim koymadım.
Biraz
Bilerek bütün koydum. Biraz kırdım.
çok çok büyük geldi bana.
Büyük. Afiyet olsun.
Biraz daha küçük olsun. Fincan, fincan da değil mi bu?
Yo, fincan tatlısı değil.
Nasıl bu? Ne bu?
Hayır, hayır.
Normal kadayıf.
Sarma.
Kad kadayıf
Sarma.
Sarma.
Kadayıf sarması.
sarması.
Ha,
O fincandaki ayrı.
Cevizli kadayıf sarması.
ha, fincan değil.
Şey
Siz ne diyorsunuz Kadriye Hanım?
Afiyet olsun.
büyük geldi.
Afiyet olsun.
Ee, kadayıfları çok kuru.
Eline sağlık.
Şerbetini çekmemiş.
Aa.
Çekmemiş.
Evet çekmemiş. Bakın kuru olduğu gibi.
İçi mi? İçine mi geçmemiş?
Evet, içine geçmemiş.
Ne zaman döktün canım şerbetini?
Benimki keçmiş.
Ee, ne zaman döktüm?
Hayır bakın.
Bu da ben, ben de yedim.
Geçmemiş işte burada.
Bayağı oldu yani.
Ben de yedim. Gayet de çok güzel olmuş. Şerbeti de yerindedir.
Yani hiçbir zaman kabul etmiyorsunuz hatayı.
Sizin de şey ağlayan pastanızın hiç ağlamağa ağlayacak bir yanı yok idi.
En azından pişmişti biliyor musunuz Nazire Hanım?
Zuhal Hanım, sizin fikrinizi öğrenmek isterim.
E, pişmişti zaten o kekti. Başka bir şey yok ki.
Kekler de pişmeyebiliyor fark edersen eğer.
E, bu da pişmiş zaten.
Bu zaten alt üstü kadayıf koyduğun zaman beş dakikada kızaran bir şey.
Kadayıf. Zaten
Şerbeti içine çekmemiş diyorum size.
Kek ama kadayıftan daha zahmetli. Çırpması var, içinin malzemesi var, üstünün.
Yani kadayıfı iki sarıyorsun koyuyorsun oraya kadayıfı.
Kadayıf ama elde durmuyor. Zor sarıyorsun.
Ya kadayıf sarmasında ne var? Kadayıf dolmasında ne var? Çok basit. Avucunun içine alıyorsun, koyuyorsun, sarıyorsun, bitti.
Yok, avucumun içine almadım.
avunuzun içinde de hiç
Hayır.
Yani o kadar çok zor değil.
kadayıf sarılmaz da.
Avucumun içine alıp sarmadım.
Hayır.
Hayır.
Hayır, kadayıf dolmasını ben öyle yapıyorum.
Kadayıf elin içinde sarılmaz.
Nasıl olmuyor?
O zaman siz de...
Yani devamlı bayramlarda falan devamlı yaptığım tatlı o.
Heh.
Siz nasıl sarıyorsunuz?
Masanın üstünde sardım. Masanın üstünde böyle dizdim. İçine cevizini koydum. E, rulo gibi bükerek sardım.
Siz beğendiniz mi Fatma Hanım?
Evet, ben beğendim.
Oh afiyet olsun.
Fatma Hanım her şeyi beğenir, her şeyi beğenir.
Bugün her şeyi beğendi. Güzel bir dokuz on bekliyoruz biz.
Fatma Hanım kendine yatırım yapıyor her şeyi beğenerekten.
Biraz e, cevizler büyük de ama güzeldir Kadriye Hanım.
Herkesten iyi not alayım diye.
Onu söyleyeyim,
Biraz daha şerbetli
Yani
özellikle büyük koydum.
olsa
Ağza gel.
Bak şerbeti.
su gibi olur.
Fatma Hanım hepsi iyi, hepsi iyi, hepsi iyi.
Yo, içi gayet güzel. Bak ah.
Yani neresi
Hepimizinkine iyi, herkese
Bak gayet
kurudur?
Fatma Hanım, siz kendi gününüzde
şerbetli.
Kadriye Hanım.
güzel oynuyorsunuz da.
Evet.
Değil mi?
Kuru kuru dersen
Fatma Hanım öyle.
Güzel oynuyorum.
şirəsinə bax, şirəsi altında nasıl kuru kuru dersən?
Yo yo,
Sen anlamadın
Şire
kuru değil.
ki.
tabanında tamam ama üstünde bakın şire yok. Yok yani, şerbetli değil.
Ama o üstünde kalmaz ki, şerbet üstünde kalır mı?
Ama içine çekmemiş ki. Ya siz anlamak
Peki.
Bakın nasıl
istemiyorsunuz.
Ben çok güzel anlıyorum.
çəkmiş. Və Zuhal Hanım, və şərbət nasıl, bax altı şərbət nasıl keçmiş altına.
Şerbet burada durur mu?
Ha, siz bir bahane arayırsınız da bugün, amma nə arayacağı, nə bulacağınızı bilmirsiniz.
Allah aşkına ya. E iyi de bak.
Peki. Evet.
Bakın kuru.
E, şimdi baktığımda sizinki biraz daha, bizimki mesela bayağı şerbetli bizimkinin içi. Belki sizinkine çok gelmedi şerbet o tarafına.
Ama bakın evet değil.
Peki buyurun efendim, haftanın ortasında gelsin puanlar.
Yemeklerim hafif bir yemek değildi. İki tane ana yemeğim vardı. Normal hazır e, makarna veya hazır püre yapmadım. Kolay yemeğe kaçmadım. Puanlamaya geldiği zaman her birinden en az yedi sekiz bekliyorum. Yani kendime güvendim. Güzel yemek ortaya çıkardığımı düşünüyorum. Dünkü kayınvalideye geldiğim zaman Gülsüm Hanım e, gerçekten şimdi bilmiyorum niye öyle yapıyor ama e, hiçbir şeyi beğenmiyor. E, öbür kayınvalideler beğendiğini bile beğenmiyor. Onda yani en az altı bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.